Arkadaşlar merhaba, ben Ahmet. dokuz yaşındayım. Bugün sizlerle beraber Barry'nin hapishanesi oynayacağız. Arkadaşlar dört beş gündür video atamadığım için özür diliyorum. Ve çok boş yapmadan başlayalım. Arkadaşlar ben korku zorluğa geçtim de aslında. Ama arkadaşlar part birdeyiz daha. Daha normal normal kolay moddan başlayacağız. Ve arkadaşlar ee, kolay mod gerçekten çok kolay bir mod olduğu için hızlıca geçeceğiz. Ben speedrun bile yapabilirim burada. Abi speedrun yaparsam çok iyi olur ya. Oğlum speedrun yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada part ikide korku oynayabiliriz. Korku ama çalışmam lazım ben korka. Çünkü çok fazla geçemiyorum. Çünkü e, on dokuzuncu bölümü hiç geçemiyorum. Hemen abi buradan speedrun. Lan! Aa! Öldük bariye. Neyse hala speedrun'ımız devam ediyor. Abi bu oyunu bitirme rekoru bence benim speedrun'ım olur. Aşağıda vakit var. Şu ana kadar bir dakika. Bir dakika geçmiş. Tam tamına bir dakika oldu. Abi bir dakika geçmiş. Abi Allah. Ya düştük bu arada. Çok fena zaman ka- kaybettik. Abi orada atlayacaktım. Buraya böyle atlarsın ya. Devam ediyor bu arada. Devam edelim arkadaşlar. Gerçekten çok özür diliyorum video atamadığım için. Abi ee, niye atamadım? Çünkü ya abi içerik bulamadım, buldum şimdi. Tamam abi şu an şu anda kazıyoruz arkadaşlar. Speedrun yapıyoruz ya. Bu videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Speedrun yapmak istiyorum canım ya. Yani speedrun yapmak istiyorum bu videoda. Doğru speedrun da yaparım ha istiyorsanız. Ama onun için birazcık çalışmam lazım. Ama çalışırım abi ben. Zaten telefon, telefonun acelesi yok. Ama doğrusu oynamıyorum. Bayağı gündür. Bayağı gündür yani. Abi speedrun devam. Speedrun devam. Ah la! Ah kısaltma yapayım diye geçemedim ya. Hadi bakayım geçebiliyoruz. Arkadaşlar şu ana kadar tam üç dakika oldu da yine öldüm. Abi hava atmayacağım ya. Neyse speedrun gibi bir şey yapalım biz de. Speedrun yapmayalım tam. Hemen. Nereye gelemiyor ki. Gelemiyor ki arkadaşlar şu ana kadar üç buçuk dakikaya doğru ilerliyor. Hadi hızlanalım hızlanalım hadi. Allah adam adam öldü. Aa!
Tamam. Hemen açtım. Aa, öldük ama olsun, açtık, kapıyı açtık arkadaşlar. Arkadaşlar kortta speedrun yapmayabilirim. Bazı yerleri hızlandırabilirim. Bu arada arkadaşlar Azra hala da gelmedi. Yani arkadaşlar çok aramayın yani. Abi Azra nerede? Hala Azra gelmedi. Onlar büyük yerlere gidiyorlar ha. Azra kanalına da abone ol, olup like atmayı unutmayın. O da videoları atıyor ama aboneleri artık bundan, bundan sonra abone atmıyormuş hiç kimse. Ya ona da abone olun, bana da abone olun yani. Like da atabilirsiniz sevdiğiniz videolara. Sevmediğiniz videolara da dislike atabilirsiniz. Sizin kararınız yani, biz zorlamıyoruz. Ama yani ikimizin kanalında da bir bakın yani. Bir bakın, sevmezseniz işte dislike atarsınız diye. Yani en fazla ne olabilir? Abi bu arada bir yorum gelmiş. Bana teşekkür ediyorum o yorumu kim attıysa. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum zaten. Yani like atıp abone olun. Bu arada ben çok anlatırken çok hızlı gidiyorum. Azra da sesini benim kanalımda sesini çıkarttı. Onun kanalı da orada. Arkadaşlar bu arada yirmi iki Ağustos benim doğum günüm. Gelin abi, istediğiniz zaman bana söyleyin abi. Biz gidelim yani. Yani abi yani istiyorsanız abi, siz takip ediyorsanız ve Yalova'daysanız, Yalova lojmanlara yakınsanız gelin abi beni. Benim takipçilerim gelebilir benim. Benim doğum günüme. Beni de çok sevindirirsiniz gelirseniz. Ama büyük ihtimalle bir, bir iki kişi gelecek. Çünkü o kadar takip eden yok. Ama abi takip edin lütfen ya. Takip edin veya like, abone falan filan. Bu arada arkadaşlar buralarda van-, vanaları falan kapatıyoruz. Oralara geçmek için vanaları kapatıyoruz. Abi bu arada size bir şey göstereceğim. Speedrun değil de. Arkadaşlar bakın, biz az önce buradan geldik. E, burası ne? Soruyorum. <coughs> Burası arkadaşlar, hasta değilim bu arada. Öksürüyorum ama. Bilmiyorum neden. Ya. Tamam, bunu da aç. Atla. Hepsini açtık vanaları, şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar bir de Çanakkale'ye gittik. Video atmamamı sevmem. Bir gün sadece bir saatliğine ama. Bir de içerik bulamadım. Tamam, iyi, bir gün sadece Çanakkale'de geçti. Çanakkale'ye gittik Yalova'dan. Çünkü arkadaşlar annemin arkada, e, annemin işte arkadaşlar işte nesiniz. Tamam, devam edelim biz.
Hemen devam devam devam. Devam devam. Devam arkadaşlar. Burası çok, ablam burayı hiç geçemiyor. Bu arada ablamla video, ablam video çek, videoya yani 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 ablamla çekeriz ama yani bilmiyorum, çekeriz veya çekmeyebilirim de. Kendim çekeceğim ya, yok. Kendim çekmeyi daha çok seviyorum. Kendim böyle oynamayı. Çünkü ablam çok hiç geçemiyor buraları. Yani geçebiliyor da çok yavaş geçiyor yani. Ama burayı o tek atıyor. Ben burayı tek atamıyorum. İki atıyorum. Tamam, şunu al arkadaşlar. Boss'a geldik bu arada. Ama bu bo boss değil. Bildiğimiz şey boss değil. Final boss'u değil. La ben vuruyorum. Ya ben göremiyorum. Ya ben göremiyorum. Kaç. Hayır. Koş. Koş. Ya koş sana abi ya. Abi. Abi ya. Abi koş ya. Abi hiçbirini vuramıyorsun ya. Yemin ediyorum ya. Ama bunları vuruyorsun tabii. İyisin. Tabii ha. Ha, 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 ha. Ha, kendin kaşındın ha? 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 Az önce sen kime vuruyorsun? Az önce sen kime vuruyordun? Ha, arkadaşlar öldü. Şu anda arkadaşlar bu arada. E, dokuz dakika falan oldu ya. Aynen kayıttayım dokuz dakika. Bitirdiğimde bakacağım kaç dakika olduğuna. Kaç dakika olduğuna. Hesaplayacağım. Boom. Geldik. Arkadaşlar bu videoyu on beş dakikadan kısa sürede hemen hızlıca yapmam lazım. O yüzden çok aceleciyim. Arkadaşlar burada korka çalıştıktan sonra çekerim. Mesela ben bir, bir korku bitireyim sonra. Lava modu çünkü çok zor olacağını biliyorum. Lava modu ya bilmiyorum, lava modu çekmem ya. Lava modu da çok çalışıp çekerim. Lava modu ama geçemeyeceğimi biliyorum ki. Çünkü ben çok fazla zora zora e, şey değilim. E, zoru yapamıyorum yani, çok fazla zoru. Anne düşme. Tamam. Allah geldim. Geldik şimdi. İlerleyelim ilerleyelim ilerleyelim. Tamam. Arkadaşlar burada ne yapacağımızı biliyorum ben. Çünkü bitirdim abi. Ben bu oyunu hatta iki kere bitirdim. Bu arada bu arada arkadaşlar arkadaşlar e, bu günün birinci videosu olabilir yani. İkinci videoyu çekebilirim. Bir de short çekebilirim. Yani takipte kalın bu videodan sonra. Ve finaldeyiz. Finalde Mega Boss.
Bilmiyorum. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Buradan artık kaçtık. Kaçtık. Kaçıyoruz arabayla. Vurduk ve gidiyoruz. Oh be! Bitti. Arkadaşlar niye kıyafetimi değiştirdim? Limit eklemişler Ronaldo Al Nassr kıyafet. Arkadaşlar şimdi en sonunda bir şey var. Arkadaşlar burada işlemiyor artık bunlar. Vuruyoruz ya. Bakın işlemiyor. Sekiyorlar. Abi buradan çıkarım ben. Abi burada da bir parkur var. on iki dakika oldu, oldu kayıtlı oldum. Birazcık hızlandım, tamam. on dakika arkadaşlar. Aa! Ya! Abi burayı geç. Abi burayı geç, tamam. Geçtim, geçtim. Geçtim, geçtim. Geçtim, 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 geçtim. Tamam. Helikopterle birazcık daha, bir de helikopterle kaçıyoruz arkadaşlar. Bizi sona götürüyor bu helikopter. Helikopter, helikopter, heli, heli, helikopter. Bu video biraz uzun olmuş olabilir ama sizin için birazcık kısa olacak. Hızlandıracağım çünkü videoyu. Tamam arkadaşlar bunlar Robux'tu. Satın al dediğinizde beş yüz Robux bakın. Ama arkadaşlar biz sonda e, polis oluyoruz bakın. Polisiz. Ve oyunun başına gitmek istiyorsak da şuradan, şu portaldan. Şu portaldan ve oyunun başına değil, böyle portaldan başka bir oyuna atıyor. Görüşürüz. Arkadaşlar bugünlük bu, bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.